Bir şey yok usta ya. Dur.
Ha, tamam.
Arkadaşım arıyor işten. Bayağı iyi isim ha. Çoğu zaman da duymadım. Geçenlerde bir isim vardı ya. Neydi ya? Dur. Hatta rezil olmuştum ya. Neydi ismi ya? Usame. Usame diye isim mi olur ya?
O nasıl isim öyle ya?
Ben kız dedim. Adam çıktı biliyor musun? Adamı aradım. Hanımefendi dedim. Adam da bir laf etti yani bana iş yerinde. Nereden bileyim ben hayatımda ilk defa duyuyorum dedim. Kusura bakma abi dedim.
Yük kalmadı.
Sen bir dakika, sen devresini mi başlattın?
Efendim?
Bomba!
Spike A'da düştü.
Ben Spike zannettim. Spike zannettim. Buraya seçtim. <laughs> Şöyle info vereyim sana.
Bir dakika.
B'deler bu arada.
B'deler.
Tamam.
Geliyorum. Geliyorum.
Çık kanka, bloklama ya.
Bomba! Rengarenk. Orada.
Kalmışız ikimiz. Burada adam. Atladı.
Orada.
Sana geliyor.
Kanka zıplayıp yan tarafa geçecektim alt tarafı.
Spike yerleştirildi.
Bloklayıp duruyorsun ya.
Bir düşman kaldı.
Bomba!
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Önünde.
Orada.
Tam onun önünde.
Tek tabanca.
Ama Spectres var.
Tamam bravo olsun. Yo olabilir ya sorun yok.
Raze'i. Hep Sage oynuyordu.
Olsun.
Ben Spike zannettim. O yüzden dedim Raze'i alayım.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Ya böyle şeylere takılma.
Yoru alsana.
Yoru AFK galiba.
Değil ya.
Gidiyorum gidiyorum geliyorum ben.
Ah be kendim kaşındım.
Bomba!
121 vurmuşum. Şeye Cyber'a 20, 121 atmışım.
Orada. Orada.
Ben de işte dediğim gibi İstanbul'dayım. Tek başıma yaşıyorum burada.
Merhaba.
Çalışıyorum.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Sesin ne kadar tatlı.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şaka Allah'ım ya.
Ya seni yerim. Pocket Sage misin sen?
Al. Efendim?
Evet oyunu bıraktık ve şu an arkadaşlık izliyoruz.
Pocket Sage misin sen?
Anlamadım.
Pocket Sage misin sen yani?
İsterseniz oyunu bırakıp dedikodu falan yapsak ne bence daha iyi olur ya.
Spike yerleştirildi.
Olur. Aa, silahım.
Bomba dostum yolda.
Ne gerek var? Hepimiz AFK kalalım dedikodu yapalım.
Çanta yolda.
Olur.
Çanta yolda.
İmdat.
Başlayın hadi.
Atayım mı yağmur?
Evet. Biz sizi orada bırakalım ya en iyisi.
<laughs> Çok tatlısın.
Allah'ım delireceğim.
Sen de.
Dikkat dikkat.
Hadi yine iyisin kanka. Hadi yine iyisin kankanı buldun.
Av başladı.
Gel gidelim.
Çok tatlısın.
Evet. Bugün ne oldu anlatın bakalım. Dedikoduya döneceğiz hadi.
Bugün mü? Gezdim.
Zaten Raze'le Sage'i kaybettik şu anda zaten.
Bugün tatlı bir Sage'le tanıştım.
Onlar artık
Boş ver güzelim, gel biz seninle dedikodu sohbet falan yapalım.
İleri.
geldi adamlar.
Tamam. Sorunu atıyorum. Attım.
Kanka beni kör ettin sen.
Pardon.
Bomba!
Birini aldım, ikincisine de 52 vurdum.
Dolduruyorum.
Ben de 40 vurdum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Sage, Sage, Sage.
Bir düşman kaldı.
Tek tek atsan daha iyi bak.
Patrick!
Tek tek atsan.
Bence de.
Bomba!
Çok fazla attığın için eğimi kayıyor.
Spike B'de görüldü. Silah var. Bırak.
Ben benim kedi üzerinden oynayamıyorum ya.
Senle A'yı tutarız.
Bu alacağım.
Şahane.
Çık.
Dikkat dikkat!
B A'dalar.
Bomba! Benim kopya iptal.
Ya.
Bravo.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Zıplayarak vuruyor.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
TP yap.
Kamerayla bakıyor da.
TP sesini sen mi yaptın Yoru?
Raze'e bakacağım. Efendim?
Yoru. Yoru diyorum. Yoru.
Heh.
TP sesini sen mi yaptın az önce?
Yo.
TP sesi geldi.
Son 30 saniye.
Ben gittim tipiye.
Orada.
Kör atıp bakacağım.
Orada.
Ölüm sende güzel durdu.
Öldü.
Doğru duymuş.
Sende ne kulak var be.
Umut. Bence silah al.
Pusmuş Odin'le.
Ayakta kalan son oyuncu.
O köşeyi
Ya anan. Odin alan ellerinin var ya.
Silah al. Vandal al.
Spike yerleştirildi.
köşeye pusmuş.
O da hoparlör.
Ben AFK'yım.
Onu ben atmıştım.
Umut yapma.
Neden AFK'sın?
Bir ufaktan hazırlanayım. Çünkü Beşiktaş'a gideceğim. O yüzden hazırlanayım bir.
Ha tamam.
Giyinmem lazım. Geleceğim ben.
Tamam. VZ son kadarıydı. Cypher'da. Ama yine şöyle dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Lan kahvemi içemedim ya. Buz gibi olmuş.
Sağ ol.
Şimdi E satacağım, iyi izle.
Teşekkürler.
Efendim?
Şimdi E satacağım ben senin silahını, iyi izle.
Sizden bir ricam olsa oyunu FF verebilir miyiz? Zaten normal maç ya. XP gelsin. Ben çıkmam lazım da.
Kanka çık çık. Çık çık.
Spike B'de düştü.
Canın var mı?
Var.
Bir sonraki tur başlangıcında FF verebilir miyiz? Rica ediyorum lütfen.
Buradayım buradayım.
Kanka çık çık.
<laughs> Kaybettim ya.
Hadi bakayım.
Eyvah eyvah.
Bomba!
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Normalde ben senin karakterini oynuyorum Seç.
Merhaba. Selam.
Askere gideceğim, oynadığım oyuna bak ya.
Şahane. Aferin be.
Yarın askerim. Yani bugün oluyor doğru.
Yolun açık olsun.
Patlak verecekler.
6 ay mı? Anlık bayıldım ya. Kusura bakmayın.
Son 30 saniye.
Sorun değil.
Bir can bile yok.
Kalplerini sökeceğim.
B'de düşman görüldü.
Şansın yok.
Şansın kötü.
Neden vurdun? Adam fotoğraf alacaktı.
Fotoğraf mı?
Evet, benim yanıma geldi o yüzden.
Ne fotoğrafı be?
Bomba!
Yanıma geldi, fotoğraf çekeceğim diye ses aldı.
Niye?
Kanka eğlencesine. Gel gidelim. Dur. Vurmayın vurmayın.
A'da düşman görüldü.
Titriyecekler.
Yoru sanındı.
Orada.
Sıkma yok. Sıkmasınlar. Lenore diye mi okunuyor?
Evet, Lenore. Lenore diyorsun.
Lan şerefsiz hain. Vurdu beni.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya 75 canım.
Spike A'da düştü. Spike bende. Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Söylesene diğer elde bıç gelsinler.
Tek tabanca.
Sen yazsana. Ben mi yazayım?
Söyle söyle, sen söyleyince daha iyi olur.
Ne gerekiyorsa.
Fazla düşman.
Çekil yolumdan. A'da düşman görüldü.
A'da düşman. Çok yavaşsın.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Dikkatsiz.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Eğlenmeye hazır mıyız?
A'da düşman görüldü.
Gel.
Görevin daha bitmedi.
Söyleyin.
Son 30 saniye.
Sessiz ol.
<laughs> Helal.
Zor.
Vur vur. Şey can versene bana.
Ah! Bir düşman kaldı. Merhaba hayat.
İleri.
A'da düşman görüldü.
A'da düşman görüldü. A'da düşman görüldü.
Burası. A'da birden fazla bir kurşun bile gitmedi.
Çekil yolumdan. A'da düşman görüldü.
Gel yanıma.
Burası. Ah, üstünü örteyim.
Son 30 saniye.
Bomba dostum yolda.
Spike yerinde.
Bomba.
Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Hat-trick. Çanta yolda. Orada. Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Kısmında şöyle bir ekranda <laughs> gelmek zorunda kaldım çünkü burada aslında maç içindeki o SS'leri koymayı düşünüyorum ama maalesef karşıdaki sayfa asla ulaşamadım. O yüzden ben o maçtaki SS'leri koyamadım. Yani video bu kadar olmak zorunda kaldı maalesef. Ve onun dışında şunu da söylemedim derken şunu fark ettim. Üstüne yazdım ama yine buradan da söyleyeyim. Bazı ve skill kullandım, işte ulti attığım durumlar oldu.
Bunları şeyden yaptı. Ben karşıdaki Chamber, Cypher ve Sage gibi problem yok ama Raze ve Reyna çok güvensiz geldi. Mesela ben böyle karşıdan bıçakla durduğum halde normal mesela bakıp hani sonradan bıçak fight'ine girsek hiçbir şey yapmayacak ama direkt üzerime böyle böyle sallaya sallaya koştukları için sinir ettiler beni. Sadece amaçlarını kill almak ya da böyle hani bıçaklamak, hani hava atmak gibi bir tavır gibi geldi bana tavır. Ne bileyim, kısaca böyle sinir oldum, tilt oldum onlara. Onlara biraz daha çok böyle skill attım, şey yaptım. Ki genelde attığım skill zaten Chamber ve Cypher'e gitti. Buradan özür diliyorum onlardan. Yani amacım onları atmak değil, yani Raze ve Reyna atmaya çalışıyordum. Maalesef ki elimde SS'ler yok, onları koyamadım. Ama bu zamana kadar girdiğim en eğlenceli maçtı ve gerçekten çok eğlendim. Umarım siz de bu videoda eğlenmişsinizdir. İlk başta videoda olan arkadaşım Twitch yayınları yapıyor. Onun da kanalına gitmek isterseniz açıklamayı buradan koyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenirsiniz.